Rakiple münakaşa hali, tartışma halindeyiz.
Evet.
Rakip bir anda saldırdı bize, girdi ve dengemizi bozdu, gırtlağımızı sıkıyor ve vurmak üzere.
Evet, böyle denge.
Ne yapıyoruz?
Şimdi hareketi bir daha yapar mısın? Arkaya düşecek şekilde sarsıcı bir hamle yaptın sen.
Evet.
O şiddetle birlikte zaten arkaya doğru dengem bozuluyor. Ve herhangi bir teknik yapabilme şansım kalmıyor. Bakın buraya çok dikkat edin. Hızlı bir şekilde geldi. Bak şimdi artık benim teknik yapabilme şansım yok. Çünkü dengem bozuk. Bir insanın savunma sırasında dengesi bozuksa teknik bir reaksiyon verme şansı yok. Ancak düşerken hasbelkader belki anlamsız vuruşlar yapabilir. Demek ki boğaza saldırdığı zaman ele dair tekniklerden ziyade önce dengeyi sağlamamız lazım.
Dengeyi sağlamamız lazım.
Evet, sarsıcı bir şekilde gel. Geldim bak. İlk yapacağım şey bir ayağı arkaya atmak. Evet, ilk hareket ve bu esnada kesinlikle sıkıyor olduğunu da biliyorum ama vücudumu arkaya attığım için tutuş direnci bozuluyor. Vücuduna dikkat edin. Zaten kendi dengesi bozuldu bu sefer. Ben dengedeyken rakibin dengesi bozulmaya başladı. Gördüğünüz gibi öne doğru düşmeye başladı. Haliyle tutuş da etkileniyor bundan. Buradaki boşluğu görüyorsunuz değil mi? Daha yumruk gelmeden yapman lazım. Şuradan indirdik. Burası çözülecek. Vuruş yaptıktan sonra yumuşak doku. Etkisi bu. Sonra çıkarttık buradan haliyle. Zayıflıyor. Ondan sonra aldık. Bak buradan kafayı çevirdikten sonra iyice dengesi iyice bozulacak. Şuradan da bir baskı noktası oluşturduktan sonra rahatlıkla aşağı doğru indirebiliyorum. Tekrardan toparlayacak olursak bir daha yapalım.
Bir kez daha yapalım.
Ayağı arkaya doğru atıyorum. Kontrol ediyorum. Elde kalan boş. Benim elim daha vurmaya hazır olduğu için arkadaşın şey geride. Emin olun bunu vuracak zamanım olmayacaktı. Tabii bunları akabinde ve hızlı bir şekilde yapıyoruz. Burada etkili bir vuruş. Burası çözülecek. Çözüldükten sonra bunu indiriyorsun aşağı arkaya doğru ve bu Bu yan çevirmeyi mutlaka yapmanız lazım. Çünkü dengesini bozmaya devam etmek ve biraz da sıkıntıya sokmak için bunu yapmamız gerekiyor. Sonra zaten bırakıp çıkıp gidiyoruz. Sokağa göre düşünecek olursak yaşadığımız pozisyon neyse uygulayacağımız teknikler de parametreler de ona göre her zaman değişik oluyor. Dolayısıyla doğaçlama dediğimiz şey de o anki koşullara uygun, uygun hareketi yapabilmek. Yoksa böyle kalıp hareketleri e, onu orada bunu burada yapabilme şansımız yok. O yüzden değişik bir kafayla doğaçlama çalışmamız gerekiyor. Başka kurtulma şansımız yok. Realiteden ve muharebeden bahsediyorsak özellikle.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Tamam.